İtalya, tarihi ve mimari anlamda mükemmel olan ancak Roma İmparatorluğu'nun çöküşünün ardından uzun bir süre istikrara ulaşamamış bir Avrupa ülkesi. Peki İtalya tekrardan birleşip istikrarını nasıl sağladı derseniz işte karşınıza İtalya'nın birleşmesi. Roma İmparatorluğu'nun çöküşünün ardından on dokuzuncu yüzyıla kadar birleşemeyip hatta çeşitli ülkelerin işgaline dahi uğramıştı. Bu yüzden on dokuzuncu yüzyıl İtalyan topraklarına baktığımızda bu birleşmenin ancak Papa veya Piemonte Krallığı tarafından yapılması bekleniyordu. Başbakan Benso ve Kral ikinci. Vittorio önderliğinde Piemonte birleşme konusunda ön plana çıkmıştı. Ancak birleşmenin önünü kesen büyük bir problem vardı. O da Avusturya'ydı. Çünkü birçok İtalyan toprağı Avusturya'nın elindeydi. Ki bin sekiz yüz kırk sekiz ihtilallerinden sonra yapılmaya çalışılan İtalyan Bağımsızlık Savaşı'nın Avusturya tarafından bastırılması Avusturya ile yalnız savaşılamayacağını göstermişti. bin sekiz yüz elli dört Kırım Savaşı'nda Rusya'nın karşısında yer alan Piemonte Krallığı Fransa'nın desteğini kazanmıştı. Aynı zamanda destek almakla kalmayıp Fransa İmparatoru üçüncü Napolyon'un ikinci. Vittorio'nun kızıyla evlenmesiyle iki devlet arasındaki ilişki sağlamlaştırılmıştı. Yıl bin sekiz yüz elli dokuza geldiğinde Piemonte Krallığı Fransa'nın yardımıyla Milano'yu ve Lombardiya'yı Avusturya işgalinden kurtarmıştı. İtalya'nın güneyinde bulunan Napoli ve Sicilya Krallığı olası bir İtalya birliğini istemiyordu. Bundan dolayı General Garibaldi önce Napoli sonrasında Sicilya'yı işgal edip buraları Piemonte'ye bağladı. Böylece artık bu iki devletin birlik hakkındaki görüşlerinin bir önemi kalmadı. bin sekiz yüz altmış altı yılına gelecek olursak Almanya ile yaptığı savaşı kaybeden Avusturya'nın zor duruma düştüğünü gören Piemonte hemen Avusturya işgalinde olan Venedik'i birliğine kattı. Bu kadar toprağa rağmen hala en önemli İtalyan toprağı ellerinde değildi. O da Roma'ydı. Roma Papa'nın elindeydi. Papa'nın da en büyük destekçisi Fransa olduğu için işler bayağı zordu. Ancak şöyle güzel bir şey vardı ki Fransa Almanya ile yaptığı savaşı kaybettiği için Papa'yı savunacak hali yoktu. Papa böyle zor bir duruma düştüğü için İtalyan Birliği'ne katılmak zorunda kaldı. Böylece Papa'nın da İtalyan Birliği'ne katılmasıyla birleşme son bulmuştu. Umarım bu devlet barışçıl bir şekilde yaşar. Ancak ünlü düşünür Yusuf Kayaalp'in dediği gibi. Umarım.